Güzel bir galibiyet oldu. Ee, maçtan önce oyuncularımla konuşurken bu maçları almak için e, alın teriyle birlikte belki de kanımızı da bırakmamız gerektiğini söyledim. Tabii bu şey anlamına geldi ama Burak'ın da kafası yarılınca o da gerçekleşmiş oldu. Kendisine büyük geçmiş olsun diyorum ama bu maçlar gerçekten zor maçlar. Çünkü karşımızda Türkiye Ligi'nin belki de en geniş kadrosuna, en kaliteli kadrosuna sahip olan geçen senenin şampiyonu vardı. Maça iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Ee, bir on beş yirmi dakika baskılı oynamak istiyorduk. Bu zaten baskı sonucunda da attığımız golle bir sıfır öne geçtik. İkinci gol pozisyonunu da e, kaçırdık. Belki daha önce maçı çok daha rahat bir şekilde bitirebilirdik ama tabii bir sıfır çok riskli bir skor. Onun dışında maçın genelinde daha fazla isteyen, daha fazla mücadele eden, daha fazla doğru yapan bir Hatayspor vardı. Haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Ee, rakibe fazla pozisyon vermedik. İyi savunma yaptık. Takım halinde en öndeki Mame Diouf'tan başlayarak kalecimize kadar gerçekten savunma anlamında çok iyi yaptık. Hücum anlamında da akıllı oynayarak gerektiği zaman e, doğru pozisyonlara girip e, gol pozisyonları da ürettik. E, taraftarlarımıza da bir ayrı parantez açmak istiyorum. İnanılmaz güzel bir atmosfer vardı. E, doksan dakika boyunca hep takımın yanında, takımı destekleyen bir taraftar grubu vardı. Onların coşkusu, coşkusuyla da oyuncularımız e, hiçbir zaman oyundan kopmadı. Full konsantreyle son dakikaya kadar mücadele ettiler. Çok mutluyuz ama dediğim gibi şimdi e, bu maçın bugün keyfini çıkaracağız, mutluluğunu yaşayacağız. Önümüzde bir Adana Demirspor e, maçı var milli maç öncesi. Onda da inşallah orada da iyi bir futbolla, iyi bir sonuçla e, milli takım arasına girmek istiyoruz.
Var mı sorumuz?
Hocam dokuz dakikalık bir uzatma var ikinci yarıda.
Evet, ilk yarı yedi. Ee, ilk yarı yedi. Burak'ın herhalde kafası işte kanadığı dönemde galiba. dokuz dakikayı açıkçası biz de çok e, gördüğümüzde inanamadık ama demek ki e, Cüneyt, Cüneyt hocamız zaten bu konuda çok tecrübeli, çok da inandığım, futbolcu kariyerimde de maçlarımı yönettiğinde çok rahat bir şekilde onun maçlarında oynadığım ve kendisi de zaten dünya çapında bir hoca. Demek ki maç içerisinde o kadar oyun durmuş ki dokuz dakika uzatıldı ama dediğim gibi Allah'a şükür o dokuz dakikayı da gol yemeden atlattık.
Başka sorumuz var mı arkadaşlar?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.